İstanbul İlim ve Kültür Vakfı'nın kıymetli mensupları, saygıdeğer katılımcılar. Sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Bu yıl 11.si düzenlenen Uluslararası Bediüzzaman Sempozyumu'nun başarılı geçmesini, ülkemiz, milletimiz ve tüm alem-i İslam için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu yılki sempozyumun konusunun Kur'an ve sünnet rehberliğinde bir iman hizmeti, müsbet hareket olarak belirlenmesi son derece önemli buluyorum. Zira Müslümanlar olarak bu dönemde maruz kaldığımız birçok sıkıntı, musibet ve acıların temel sebebinin Kur'an-ı Kerim'i ve sünnet-i seniyyeyi doğru anlamamaktan kaynaklandığına inanıyorum. DAEŞ'tan FETÖ'ye kadar masum insanları katleden, bölgemizi kan ve gözyaşına boğan terör örgütlerinin en büyük istismar aracı cihat, dava, hizmet, hayır gibi dinimizin mukaddes kavramlarıdır. Yaşadığı onca sürgüne ve baskıya rağmen Hakk'a, halka, Kur'an'a hizmet davasından asla taviz vermeyen Bediüzzaman Hazretleri'nin hayatı bu bakımdan önemli bir örnektir. Üstadın dediği gibi sevdası büyük olanın imtihanı büyük olur. İnşallah el birliği içinde çalıştığımız Mevla'ya güvenip hakikate ram olduğumuz sürece üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir imtihan yoktur. Dinimizi Bediüzzaman gibi müteber alimlerden öğrenelim demiş Recep Tayyip Erdoğan. Peki öğrenelim de ne öğreneceğiz? O meçhul. Din ehli sünnet alimlerin kitaplarından öğrenilir. Hayatta varsa onlardan, hayatta olmadıkları için bugün din ehli sünnet alimlerin kitaplarından öğrenilir. Ehli sünnet alimi olan biri ise asla devlete karşı çıkmaz. Ehli sünnette olan biri bilir ki amire itaat şarttır. Ama Bediüzzaman yapmadı bunu. Mehmet Akif yapmadı bunu. Elmalı Hamdi Yazar bunu yapmadı. Eğer dinimize hizmet etmek istiyorsak, dinimizi öğrenmek istiyorsak, ehli sünnet alimlerin kitaplarını okuyarak ve bu yolda olduğumuzu bildirerek, bunları severek devam edebiliriz ve öğrenebiliriz. Yoksa yanlış gemiye binersek elbette limana kavuşmamız çok zor. Ama doğru vasıtaları kullanırsak elbette çok kolay olur. İstanbul İlim ve Kültür Vakfı'nın kıymetli mensupları, saygıdeğer.